Merhabalar arkadaşlar. İŞKUR üzerinden yayınlanan son dakika duyurusunda yüz on beş bin iki yüz otuz bir personel alımı yapılacağı bildirildi. Şu şekilde İŞKUR sayfasında ilan sayısını görüyorsunuz. Ee, Türkiye genelinde seksen bir şehirde toplamda yapılan personel alımları. Bu alımların detaylarına, yani kadrolara şuradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen başvuru kısmına tıkladığınızda şurada biraz geç açılan bir sayfa var. Bu tabi İŞKUR ana sayfasında iskur nokta gov nokta tr adresinden buraya gelebiliyorsunuz. Açılan sayfada alım yapılan kadrolar var. Mesela abone işlemleri memuru kadrosunda bir, acil tıp teknisyeni yedi. İşte şu şekilde mesela şuradan en fazla alım yapandan en az alım yapana göre sıralama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde en çok alım yapılan kadroyu öğrenebiliyorsunuz. Tabi bu işlem de biraz uzun sürüyor şu şekilde gördüğünüz üzere. Bu ilanlara başvuru yapmak için İŞKUR üyeliğinizin olması gerekiyor. Eğer İŞKUR üyeliğiniz varsa şu şekilde sayfa açılsın arkadaşlar, gösterelim hemen size. Sağ üst tarafta iş arayan girişi kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra sağ üstte iş arayan girişi kısmı çıkıyor arkadaşlar. İş arayan girişi kısmında kimlik numaranızla İŞKUR şifrenizi giriyorsunuz. Eğer İŞKUR e, şifrenizi hatırlamıyorsanız E-Devlet girişi yazan kısımdan da giriş yapabiliyorsunuz. Şu şekilde E-Devlet girişi kısmından giriş yaptıktan sonra şu şekilde e, sayfanız karşınıza çıkacak. Burada iş ilanları kısmına tıklıyor, tıklıyorsunuz. Şurada meslek kısmı var arkadaşlar. Burada diyelim ki siz hangi kadroya başvuracaksınız? Acil tıp teknisyeni diyelim. Şuraya acil yazdığınızda zaten şu şekilde e, başvuru yapmak istediğiniz kadrolar gelecektir. Mesela şuna tıklıyorsunuz ve ara butonuna tıklıyorsunuz. Diğerlerine il seçimi yapabilirsiniz ama seçmeseniz de olur. Sadece meslek seçimi yaparak ara kısmına tıklayarak şu şekilde kadrolara gidebilirsiniz. Örnek olarak bir tanesini tıklayalım. Şu şekilde aşağı geliyorsunuz. E, onayladığım kısmını tıklayıp başvuru kısmına tıklayınca ilana başvurunuzu yapmış oluyorsunuz arkadaşlar.